Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Pardon. Merhaba arkadaşlar.
At modu yaptık.
Merhaba arkadaşlar. Ben Selin. Yanımda da Salih var. Hatta videoyu Salih tabletinden çekiyoruz. Arkadaşlar Salih'in hakkını kullanıyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi göstereceğimiz bunun adı Kabalak. Yani at modu muhtemelen. Pocket Creators diye geçebiliyor. Elimize şunlardan bir alalım arkadaşlar.
Ben şunu istiyorum ya, zümrüt.
Tamam, alacağız alacağız, bekle. Arkadaşlar mod çok güzel şeyler ekliyor. Biraz da şey alalım. Şundan da alalım.
Bağlamıyor ki o gerçek be.
Bağlasın bağlamasın, ben ne yapayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi atlar.
Bir de siyah atı beğenmedim. Şu atı beğenmedim ben.
Onlara nasıl binilmesi gerektiğini de göstereyim. Lan bizim keçimize
Keçi buymuş işte be. Keçi öyle yapmışlar.
keçi kuzuya dönmüş. Neyse biraz da elma alalım. Evet şimdi arkadaşlar ben burada eğitmek istiyorum.
Köylüyü öldürür müsün? Beyaz at.
Oha, çok güzel bir at çıktı.
Onu zümrüt yapar mısın?
Evet, kalp çıkana kadar böyle bir, ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim yani normal böyle böyle yapmayın, böyle basılı tutmayın. Direkt vurun, ata vururmuş gibi elmayla dokunun. Arkadaşlar ata direkt vurun arkadaşlar. Böyle atıyorum, yere vurdunuz ya, direkt ata öyle vurun. Evet şimdi
Zümrüt. Zümrüt oluyor mu? Zümrüt.
oğlum yalnız sen bir gel.
Oradaki samanı kaldırsana, olmuyor.
Şimdi eliniz boş halde kullanın. Şuraya koyayım.
Alsana altını.
Yo.
Ah. Selin.
Ne?
Ya döveceğim seni.
Lambayı niye yakmadınız?
Ah.
Aha.
Hı?
Atla geziyoruz.
Lambayı niye yakmıyorsunuz? Karanlıkta mı oturuyorsunuz?
Evet anana boş ver.
Hı, iyi.
Arkadaşlar gördüğünüz. Lan bu at manyamış. Salih atım manyadı.
Durdursana, in.
Arkadaşlar böyle iniyorsunuz. Ama pek.
Ama hareket etmek çok zor ya. Onu yapmamışlar.
Aynen, bakalım ne kadar. Arkadaşlar zırhların hepsini bunun üstünde bir göstereyim.
T1 at.
Oğlum dur. Mesela gördüğünüz bu zümrüt var. Ondan sonra böyle diamond var.
Diamond daha güzel.
Aynen diamond çok güzel. Böyle altın var lan. Altın da çok yakıştı ha. Böyle iron var. Fazla zengin olmayanlar için. Başka var mı?
Yok.
Başka yok. Arkadaşlar bir de oyunda ayrı bir şekilde Bunu böyle tutup atıyorum. Buraya bağlıyor mesela atınızı. Bir direğe falan bağlıyormuş gibi gösterebiliyor. Ama
Bilsene bir.
<laughs> gördüğünüz gibi duruyor ama ne yapıyor? Tam anlamadım ama neyse.
Şimdi gidecek mi?
Biz atımız, aynen biz atımızı altın yapalım, böyle daha güzel.
Bilsin ata.
Ondan sonra elimiz boş olsun bir saniye. Aynen. Arkadaşlar böyle gidin. Durmak imkansız gibi bir şey. Abi oha manyak. Atla durmak istiyorsanız ata doğru, alta doğru bakın arkadaşlar. Hiçbir şekilde. Manyak at. <laughs> Ya abi manyadı bu. Bir dakika. Dur. Dur lan psikopat.
Yavaş yavaş yürüyor böyle. Ama böyle hızlı yürüyor.
Hayda yaman. Seni ahıra bırakın.
Başka yapalım be.
Ya ne kadar gıcık bir şey olay. Ya orayı değil, orayı değil. Orayı değil, orayı değil. Abi orayı değil. Artık tükürdüğümüz nasıl? Ya bu at bozuk. Gençler at bozuk ya. Bayağı bir açmak gerekiyor galiba. Bir tane daha mı kırayım, ne bok yiyeyim ya. Manyak at. Aa! Bir dakika.
Senin canı azalıyor mu onun?
Evet gir. Abi hadi. Ya girmiyor.
Köylüymüş o be. Köylü sesi çıkıyor.
İşte bile köylü olamaz. Ya köylü olsa da şaşırma yani Salih. Çünkü normal. Mesela bu ne işe yarıyor? Sorayım. Nerede lan besleyeceğim seni? Gel. Gel lan patates püresi. Sese bak, andırır gibi. Abi ben bunu çekmek istiyorum. Oğlum bana bak. Ya tipsiz zıplıyor ya. Göbek atan at. Ama çok güzel durmuyor mu?
Yön daha kötü ya. Zümrüt daha iyi baksana.
Aynen lan, zümrüt 10 numara gözüküyor.
Ama
Şöyle eline çevir. Dur lan.
Debbeli bili bili.
Debbeli bir dakika lan. Binip de köylere pas atabiliyoruz mu? Köylü neredesin lan? Köylü neredesin lan? Ne tükürüyor? Ana atımıza da vuruyormuşuz.
Öbür atlar yavaş yavaş gider. Niye bu hızlı gidiyor Selin?
Acaba zırhsız at daha mı iyi lan? Ay bu berbat. Uy, at dediğim dur. Klasik at.
Bu yavaş yavaş gidiyor değil mi?
Ve daha da güzel. Yok abi hepsi aynı bu.
Oyna buna şey yazdı yap. Ya senin ya başka at yapacağım. Bu ne ya? Senin istediğin atlardan.
Bence bu gayet güzel. Arkadaşlar şimdi at tiplerini göstereyim. Ondan sonra sadece sıra sıra şey yapacağız.
Eşek.
Öyle eşek var. Abi eşek hemen bizi sevdi ya. Ama eşekleri siz koyabiliyor musunuz? Koyamıyorsunuz.
Ya niye koymuyor ama o şimdi ya şey olduğu için değil mi?
Bir dakika.
Niye köylü atıyorsun değilsin?
Abi çok gıcık at tipleri var.
Köylü bakıyor ona.
He aynen köylü bakıyor.
Ata bakıyor. Sen köylüler yoksa atı.
Aa köylüler takas yapıyor lan. Bari. Bu ne ağzına? Zebraya binelim mi gençler? Doymadı lan öküz. Abi doymadı doymadı. Yemek yemek yemek. Öküz ya. Ne doymak bilmez. Nerede lan o? Lan! Ne diyor lan? Diyor abi var. Geri zekalı. Bozuk musun sen? Bozuk.
Kırmızı kahverengiymiş. Sınırsız atmış bile.
Arkadaşlar bu arada bu modun bir diğer adı Pocket Creators diye, hatta bu kuşlar falan var. Gördüğünüz gibi. Ana çok şirin lan.
Şurada kahverengi at.
Bu mu?
Hayır.
Bu mu?
Evet.
Göte veremiyorum bir dakika.
Beyazı ver.
Köylü mü oldunuz lan? Psikopatlar. Abi evimize tecavüz ediyorlar.
Bunların hepsi köylüymüş.
Abi girenler köylüye dönüşüyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, bay bay.